Vekalete dilekçe yazacağım. Yaya sürgününü kaldırsınlar.
Hükümet bir de her sürgün için fayton mu tutacak? Otobüs mü kiralayacak, tren mi tutacak?
Evet. Anca toplu sürgün olursa o zaman vasıtayla gidilir.
Hem de faytonla gelmiş arkadaş. Öyle fayton ki yiğit adam be. Sen adalet müfettişi misin?
Ver kardeş sazı.
Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, biraz rüzgar olsaydım olsaydım, keşke bir yalan olsaydım olsaydım.
Ne oluyor orada?
Mühim bir şey değil. Kumarda kaybedip borçlanmış olmalı. Otuz gün tayinini Abdurrahman Çavuş'a verip kendisi aç yatacak yine.
Dua et ki benim koğuşumdasın. Rezil!
Ya parayı getir veyahut da sana sahip çıkan her kimse o gelsin.
Gel dedin, geldim Abdurrahman Çavuş.